Gizemli komşumuz vampir çıktı. İyi seyirler. Anne. Efendim kızım. Çık bakayım şuradan. En iyi yemekte ne var? Ay bilmiyorum kızım ya. Şu an bir şey yapamayacağım gerçekten. Ee, siz ikiniz işte sen bir makarna falan yapmaya çalış, tamam mı? Ya da bizi bekleyin gelene kadar. Bizim bir işimiz çıktı babanla, tamam mı? Peki. Hadi oynayalım. Tamam, sen şu solucanı al. Hadi hayatım gidelim. Geç olmadan. Tamam. Şimdi evden bir yere gitmek yok, tamam mı? Bizi bekleyin ve kapıyı kimseye açmayın, tamam mı? Tamam anne. Evet, görüşürüz hadi. Tamam kardeşim, artık bu kadar oyun yeter bence ya, çok sıkıldım. Ben de. Abla, benim bir fikrim var. Efendim. Bence şu karşıdaki binaya gidelim. Hayır olmaz kardeşim. Annem, annemle babamı duymadın mı? Ama abla bir şey şey ama bence tanışalım. Çünkü onlar yeni taşınmıştı sanırım. Öf. Ama hadi ne olur, hadi ne olur, hadi ne olur. Çok sıkıldım evde. Pekala hadi gidelim. Sanırım azıcık merhaba deyip tanışmaktan bir şey, bir zarar gelmez. Ha, buraya nasıl nasıl şey uzanacağız? Gel kucağıma alayım seni. Ay, bu da kim? <clears throat> Şey, merhaba çocuklar. Benden ne istiyorsunuz? E, biz şey, sizin yeni taşındığınızı duyduk da o yüzden bir tanışalım dedik. <laughs> Evet tamam, teşekkürler, hadi görüşürüz. Hey durun lütfen, kapamayın. Birazcık oturalım mı içeride? Hmm, şey birazcık evim. Önemli değil, önemli değil. Çocuklar ama böyle gelinmez. Oh, şey. Um, burada niye gözler var abla? <laughs> Boş ver. Neyse, tam yemek yapacaktım. İster misiniz siz de? Hmm, olur. <laughs> Değil mi yani, alır. Tamam, bekleyin birazcık. Bir saniye çocuklar, şuradan bir tariflere bakacağım. O.
Hmm, tamam. Size gerçekten usta olduğum bir yemek yapacağım, tamam mı çocuklar? Sadece bekleyin ve görün. Hmm. En çok sevdiğiniz şey ne? Patates. Benimki makarna. Pekala. Patatesle başlayalım. Patates. Oh. Birazcık pişireceğiz. Tuz. Tamam. Bir saniye, şunu şöyle yapıyoruz. Ve yemeğiniz hazır. Buyurun. Ah, patates benim değil. Bu neden böyle değişik gözüküyor? Ha, görünüşüne aldanmayın lütfen. O öyle görünür ama gerçekten tadı enfestir. Hmm, pekala. Ay, şuradan azıcık da solucan alalım değil mi? Gerçekten enfes yemekler yiyeceksiniz bugün çocuklar. Yiyeceğiniz en iyi yemekleri ben de yiyebilirsiniz. Ve taram, makarnan da hazır. Hey, bu, <laughs> bu koku da ne? Kokusuna aldanma. Sadece ye. Tamam. Size afiyet olsun çocuklar. Ben daha demin kahvaltı etmiştim. Siz beni boş verin ve yemenize bakın. Ben de o sırada şöyle bir... Hey, o içtiğin de ne? Kırmızı... Yo- yo- yoksa kan mı? Ee, çocuklar tabii ki de hayır. Tabii ki de hayır. <laughs> Sadece zararlı içecek. Ha, tamam, şimdi anlaşıldı. Tamam o zaman ben tadına bakıyorum abla. Hey kardeşim. Şey yani yiyemem bence. Hey, neden yemezsin? Yani benim yemeklerim harika ötesidir. Sadece tadına bakın. Görünüşüne aldanmayın, görünüşüne aldanmayın. Hey sen... Hmm, ne oldu? Siz, siz, siz... Ee, şey... Hey çocuklar, ne oldu? <gasps> Olamaz şey. Kardeşim kaç, bu bir vampir. Hayır çocuklar, şey durun. Olamaz. Kardeşim kaç. Kaç.
Evden dışarı çıkmamalıydık. Neden annemizi dinlemedik? Olamaz abla, ne yapacağız? Artık bizi gördü ve tanıyor. Hayır, olamaz. Neyse, şuradan bir lokma alayım. Olamaz, ne yapacağız? Açmayacağız. Açmazsak bir şey yapamaz. Hayır abla, ne yapacağız? Gel balkonda duralım. Ha neyse, açmayacaklar. Ya gitmiyor abla kapının önünden, ne yapacağız? <laughs> Tamam kardeşim, endişelenme. Ben açacağım. Sanırım. Hayır abla, lütfen yapma. Tamam dur, sadece şuradan bir bıçak alacağız, tamam mı? Başlıyorum. Açın artık şu kapıyı. Kızım ne yapıyorsun? Neden kapıyı açmadınız? Ve o elindeki bıçak da ne? A, a, anne şey e, ben... Ne oluyor burada? Anne... Yoksa yine kavga mı ettiniz? Hayır şey... <laughs> Abla söylemeliyiz. Ee, tamam ben söyleyeceğim. Komşumuz bir vampir. Ne? Üf, saçmalamayın. Bu akşam size yemek memek yok. Hemen yatın. Ve uyuyun. Ama anne. Yatın ve uyuyun dedim. Hemen yatıyorsunuz ve uyuyorsunuz. Hadi. Ama anne. Bu ne ya? Bu ne? Bir de kapıyı açmıyorlar. Hey, belki de çocuklar haklıydı. Sence onları dinlemeli miydik? Hmm. Tamam hadi gidip bir bakalım. Pekala, hadi gidelim.
Ah, yine ne var? Neyse, bundan bir zarar gelmez. Ee, Mera, o, o elinizdeki şey k- k- kan mı? Hayır. Ve senin tenin neden bu kadar beyaz? Ve gözlerin şey... Aa, bu gerçekten bir vampir. Olamaz. Bir vampirle aynı apartmanda oturuyoruz ve o bizim komşumuz. Çocuklar, neden inanmadık? Olamaz, yine mi? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.